Peçe 4x4'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün sizlerle yine bir Amarok videosuyla beraberiz. Güzel bir Amarok'umuz var. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden bizlere bırakabilirsiniz. Hadi Amarok'a geçelim.
Abi öncelikle araçta standart olarak neler yapıldı, ne değiştirdik?
Şöyle söyleyelim, arabamız 2023 model bir Style Plus Amarok 2.0 motorlu olarak geliyor arkadaşlar bu. Biz arabada geldiği zaman bize ne yaptık? Blackline işlemi yaptık. Arabanın üzerindeki, yani Blackline işlemi nedir? Arabanın üzerindeki parçaların tamamını Piano Black rengine boyuyoruz. Aynı zamanda logoda bir araba gövde rengi olarak detaylandırma işlemi yaptık. Arabamızda 2.75 55 20 BF Goodrich All Terrain lastikler var. GDV'nin bu araba için doğru ebat diyebileceğimiz ebatta bir jant ölçüsü var arkadaşlar. 9x20 ET'si de eksi 25. Eksi 25 ET bir jantımız var. Bu güzel bir kombin oluşturuyor bu arabada. Aynı zamanda arka tarafta bir Maximus Top'un sürgülü kapağı ve Max Liner'ın kapak asistanı var.
Amarok sahipleri hangi modifikasyonlardan ya da hangi değişimlerden, dönüşümlerden başlamalı? Yani ilk olarak öncelikle aksesuarlar.
Ya bunu şöyle söyleyebiliriz bence. Yine Amarok sahibi değil de yeni pick-up sahipleri arkadaşlar. İlk olarak daha öncesinde bir pick-up geçmişiniz yoksa, pick-up tecrübeniz yoksa benim nacizane tavsiyem şudur. Arabada genel amaç, yani genel ihtiyaç olan iki ürün var. Kasa havuzu, sürgülü kapak. Kasa havuzu, sürgülü kapak yaptıktan sonra bir ihtimalle belli bir süre araba tanınabilir. Tanındıktan sonra ihtiyaçlar doğrultusunda aksesuarlandırılma bence daha doğrudur. Amarok'a gelecek olacaksak Amarok zaten arkadaşlar bilindiği üzere dolu, opsiyonları güzel olan bir araba. Bunda da kasa havuzuna ihtiyacınız yok. Line-X dediğimiz bir işlem var zaten bu arabada. Line-X'ten kaynaklı iç kasada bir koruma mevcut. Yalnız burada şunu da geçeceğim. Amarok'un bir eksisi. Evet, arabada Line-X var ama Line-X'ten kaynaklı arabada çok fazla kasa boşlukları var arkadaşlar. Buradan içeri çok fazla çamur alacaktır Amarok araçlarımız. Bunu herkes görecektir ve bu suçu herkes sürgülü kapağına, kanopisine veya ne bileyim hard top'ına bu şekilde ürünleri atacak arkadaşlar. Bu arabanın içerisinde bir kasa havuzu olmadığından kaynaklı kasa boşluklarının açık olmasından dolayıdır. Böyle bir problem yaşanabilir Amarok'larda. O yüzden benim nacizane tavsiyem Amarok'lar için de kasa havuzu Ve sürgülü kapak ilk tercih, sonrasında telleştirme isteğe doğru bence sıralanabilir.
Son olarak modifikasyonlar, yani yapılan işlemler garantiyi etkiliyor mu? Yani hangi durumda araç garanti kapsamı dışında kalıyor?
Şimdi bu soruda da mesela bu soruyu da bana hem telefonda hem de Instagram'dan çok fazla bu şekilde soru alıyorum arkadaşlar. Arabada garanti unsurları bir kere nelerdir onu bilmemiz gerekiyor. Arabada ne garantiye giriyor bunları bilmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, arabada bir yükseltme işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar yürüyen işleminiz, yani arabanın yürüyeni garantiden çıkar. Çünkü sonradan bir işlem gerçekleştiriyor. Arabanın üzerine sonradan bir basamak aydınlatma, panjur aydınlatma, moon visor, sonradan bir tesisatla bir işlem yapıldığı zaman elektrik işlemimiz garantiden çıkar. Bunların hiçbirisini servisler kabul etmiyor arkadaşlar. Sebepleri de şudur. Evet, bizim arabada oynama var. Belki de yapılan işlemde hiçbir kusur yok ama kusuru otomatikman sonradan yapılan aksesuar ve ekipmanlar atıyor. Biz aksesuarcılar, ekipmancılar olarak bundan çok şikayetçiyiz. Çünkü geçen gün bizim başımıza böyle bir sohbet muhabbet ortamında bir şey geldi. Müşterimin tekinin arabasında bir koku var. Kokudan kaynaklı yeni model bir araçta koku var. İçeri çok fazla koku geliyor. Diyorlar ki işte bu arabada lastik var. Lastik çok fazla frene bastığınızdan kaynaklı lastik koku yapıyor. Yani lastik, yani daha öncesinde koku yapmıyordu da şimdi mi koku yapmaya başladı? Sonrasında öğrendik ki arkadaşlar o araba grubunda, yani bu bahsettiğim yeni araba grubunda yaklaşık 10-15 tane arabada bu şekilde şikayet var. Manifold'dan içeri bir koku alıyor. Manifold kokusu alıyor, egzoz kokusu alıyor. Bundan kaynaklı herkes arabanın içerisindeki kokudan rahatsız. Olayı lastiğe attılar. Öyle söyleyebilirim. Yani bu tarz böyle servisin de garip garip işleri olabiliyor maalesef. Doğru olan nedir? Tabii ki doğru olarak yapılan bir işlemin üzerinde siz aksesuarcı veya ekipmancıdan garanti alabilirsiniz. Servis bu konu hakkında sizlere garanti vermez. Allah göstermesin kaza durumunda olur. Kaza durumunda da aynı zamanda arkadaşlar bu tarz aksesuarları, ekipmanları kaskonuza zehir ettirmeniz gerekir. Çünkü örnek veriyorum, arabanın üzerine aksesuar yaptığınız, arabanız kaza yaptınız, arabanızı servise verdi. Servis size arabayı aldığınız gibi verir. Der ki size kardeşim ben sana arabayı bu şekilde sattım, bu şekilde. Siz eğer ki kaskoyu, aksesuar ve ekipman zehir yaptırırsanız sonradan yaptırmış olduğunuz tüm işlemlerle beraber size servis bu şekilde arabayı teslim edebilir. Bu da bu şekilde bir süreç işliyor ama. Evet arkadaşlar, bugünkü Amarok videomuzda bu bahsettiğim arkadaşla beraberdik. Sizi şimdi bunun güzel detaylı resimleriyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki projede tekrar burada olmak üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.